Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Komşudan tepki çeken adım, Türkiye'ye gönderilen doğalgazı kestiler. Değerli izleyenler, Türkiye'ye Gürbulak Ağrı giriş noktasından sağlanan doğalgazın, İran iletişim şebekesinden kaynaklı bir arıza nedeniyle 1 Ocak'tan itibaren %70 azaldığını bildirdi. Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi internet sitesinde yer alan duyuruda, arızanın kısa sürede giderilmesi için görüşmelerin devam ettiği belirtildi. Açıklamada şunlar kaydedildi: ülkemize Gürbulak Ağrı giriş noktasından sağlanan doğalgazın, İran iletişim şebekesinden kaynaklı bir arıza nedeniyle 1 Ocak 2023'ten itibaren %70 oranında eksik teslimat yapılacağı bildirilmiştir. Arızanın kısa sürede giderilmesi için İranlı muhataplarımız nezdinde gerekli girişimlerde bulunulmuş ve konu hassasiyetle takip edilmektedir. Kış döneminde bulunduğumuz bu dönemde, ülke genelindeki doğal gaz kullanımının olumsuz etkilenmemesi için gerekli tüm önlemler alınmış olup, ilave gaz ihtiyaçlarımız doğal gaz depolama tesislerimizden karşılanmaktadır.